Amerika, bize parasını verdiğimiz F otuz beşi vermemekte kararlı gözüküyor. Peki biz bu durumda kendi savaş uçağımızı geliştirene kadar ne yapabiliriz? Önemli olan soru bu. Amerika şöyleymiş, böyleymiş demek bize bu saatten sonra hiçbir şey kazandırmaz. Acilen bir çözüm bulmalı ve hayata geçirmeliyiz. Peki neden? Çünkü yeni nesil savaş uçaklarına, avcı uçaklarına ihtiyacımız var. Kendimiz geliştirirsek bu en iyi çözüm olur. Fakat o zamana kadar aradaki açığı da kapatmalıyız. Bunun için de birkaç çözüm var. Peki bunlar neler? Gelin hep birlikte göz atalım. iki bin on dört yılında Çin'in devlet yayın kuruluşuna konuşan Çin savunma şirketi Aviation Industry Corp of China Başkanı Lin Zhouming, J otuz birin F otuz beş müşterek taarruz uçağını kesinlikle düşürebileceğini iddia etti. Lin açıklamasında, F otuz beşi satın alamayan yeni nesil hava kuvvetlerinin kendilerine geliştirmelerinin hiçbir yolu yok. Durumun bu şekilde olması gerektiğine inanmıyoruz. Dünya dengeli olmalı. İyi şeyler tek bir tarafa itilmemeli ifadelerini kullandı. Öte yandan Türkiye'nin F otuz beşe alternatif olarak Çin'den J otuz bir savaş uçağı satın alabileceği yönünde çeşitli iddialar ortaya atıldı. F otuz beş, hem hava üstünlük hem de saldırı görevlerini yerine getirmek ve savaştaki her amaç için farklı uçak geliştirmenin masraflı olmasından dolayı tek bir uçağın tüm görevleri yerine getirmesi amacıyla tasarlanan ve üretilen beşinci nesil tek kişilik ve tek motorlu, tüm hava koşullarına uygun çok görevli bir Amerikan savaş uçağı ailesidir. Aynı zamanda elektronik harp ve istihbarat, gözetleme ve keşif yeteneklerini etkili bir şekilde sağlayabilir. Lockheed Martin, ana ortakları Northrop Grumman ve Birleşik Arap Emirlikleri Systems'la birlikte ana F otuz beş yüklenicisidir. Uçağın hali hazırda üç versiyonu bulunuyor. Geleneksel kalkış ve iniş modeli olan F otuz beş A C T O L, kısa kalkış ve iniş özellikli olan F otuz beş B C T O L ve uçak gemilerine konuşlu F otuz beş C. F otuz beş, temel olarak havadan vurabilecek ve kendini savunabilecek yeni nesil bir hava aracı olarak tasarlandı. Uçağın uzunluğu on beş virgül altmış yedi metre, yüksekliği dört virgül otuz üç metredir. Kanat açıklığı ise on virgül altmış beş metredir. Uçağın boş ağırlığı A model için on üç virgül on yedi tondur. F otuz beş B ve F otuz beş C modellerinin ağırlığı A modelinden yaklaşık bir buçuk ton daha fazladır.
Normal yüklü ağırlığı yirmi iki virgül dört ton olmasına karşın azami kalkış ağırlığı otuz bir virgül sekiz tondur. Hedeflerini çok uzak mesafelerden görebilme özelliğine sahiptir. Tek motorlu ve tek pilotlu bir uçaktır. F otuz beş, tüm silahlarını gövde içinde saklamaktadır. Dışarıdan herhangi bir bombası ve silahın olmaması gizliliğini de artırmaktadır. F otuz beş B, dikey iniş ve kalkış özelliğine sahiptir. F otuz beş, bin dokuz yüz otuz bir kilometre saat hıza ulaşabiliyor ve iki saat otuz altı dakika havada kalabiliyor. Menzili modeller arasında çok az farkla olsa da yaklaşık iki bin kilometre civarındadır. on sekiz bin metrelik bir irtifaya çıkabilmektedir ve tırmanma hızı saniyede iki yüz metredir. yirmi beş milimetrelik G A U yirmi iki A uçak topu ve havadan havaya, havadan karaya sınıfı füzelerin yanı sıra G B U otuz bir J D E M, G B U otuz iki J D E M güdümlü bombalar taşıyor. Shenyang J otuz bir. Shenyang J otuz bir ya da F C otuz bir veya G R Falcon, Çin'in çift motorlu beşinci nesil çok amaçlı savaş uçağı projesidir. İlk uçuşunu Kasım iki bin on iki tarihinde yapan uçak, Amerikalı askeri yetkililer tarafından F otuz beşin kopyası olarak nitelendiriliyor. Amerikalı yetkililer, Çin'in F otuz beş projesinde yer alan bir Avrupa ülkesinden F otuz beş teknolojileri çalarak J otuz biri geliştirdiğini iddia ediyor. Çin, hava kuvvetlerinin ihtiyacını karşılamak üzere beş yüz, uçak gemileri için yüz yirmi adet ve ihracat için en az altı yüz J otuz bir uçağı üretmeyi planladığını belirtiyor. İlk uçuşunu çift motorla gerçekleştiren uçak, Rus uçak şirketi Ming'in R D doksan üç motorlarını kullanıyor. Uçağın tasarımı uçaklardan iniş kalkış yapacak bir uçak yorumlarına neden olurken, bazı uzmanlar uçağın F otuz beş değil, şekil, aerodinamik ve uçak gövdesi konfigürasyonundaki benzerlik nedeniyle daha çok F yirmi ikiye benzediğini söylüyor. Tek pilotlu on yedi virgül üç metre uzunluğundaki uçağın kanat açıklığı on bir buçuk, yüksekliği ise dört virgül sekiz metre. Maksimum kalkış ağırlığı yirmi sekiz bin kilogram ve bir virgül sekiz Mach hıza ulaşabiliyor. Menzili dahili yakıtla bin iki yüz kilometre, harici depolarla iki bin kilometreyi buluyor. Uçak on iki havadan havaya, sekiz havadan karaya füzenin yanı sıra sekiz derin nüfuz bombası ve otuz adet küçük bomba taşıyabiliyor. Çin'in Taklamakan çölünde Amerika'ya ait uçak gemisi ve muhrip gemilerin maketlerini inşa ettirdiği iddiasının ardından bu kez de hedef talimi için F otuz beş tipi savaş uçaklarının maketlerinin yapıldığı iddia edildi.
South China Morning Post gazetesinin haberine göre, Askeri Teknoloji Dergisi Canva International Journal tarafından yayımlanan uydu görüntülerinde Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A, füze gücünün ülkenin kuzeybatısındaki Sincan Uygur Özerk bölgesindeki Korla atış üssü olduğu iddia edilen bölgede F otuz beş savaş uçaklarının maketleri tespit edildi. Dergi maketlerin Dongfeng on altı ve Dongfeng yirmi bir C tipli orta erimli güdümlü füzeler için atış hedefi olarak kullanıldığını, dolayısıyla Amerika'nın Japonya'daki hava üslerine yönelik tehdit mesajı verdiğini ileri sürdü. bin ila iki bin kilometreye kadar erimi olan füzelerin tüm Japonya'yı menziline alabileceğine dikkat çekilen haberde, P L A'nın bunu Amerikan Deniz Piyadelerinin Iwakuni adasındaki hava üssüne F otuz beş B, Japonya Öz Savunma Hava Kuvvetleri'nin ise Misawa Hava Üssü'ne F otuz beş A tipi uçakları yerleştirmesine tepki olarak yaptığı iddia edildi. Amerikalı uydu görüntüleme şirketi Maxar, sekiz Kasım'da Çin'in kuzeybatısında Taklamakan Çölü olduğu ileri sürülen bölgede uçak gemisi ve muhrip gemi maketlerinin görüldüğü uydu fotoğraflarını yayımlamıştı. Bağımsız Askeri Düşünce Kuruluşu, Amerikan Donanma Enstitüsü, gemi tertibatı ve bazı silah sistemlerinin detaylarının seçildiği mavi renkteki maketlerin atış hedefi olarak konumlandırıldığını, uçak gemilerini hedef alan güdümlü füzeleri test etmek için kullanıldığını kaydetti. Amerikalı emekli amiral James Stavridis ve gazeteci Elliot Ackerman'ın kaleme aldığı iki bin otuz dört A Novel of the Next World War, iki bin otuz dört Dünya Savaşı Senaryosu isimli kitap, geçtiğimiz dönemde yeni bir dünya savaşı çıkarma potansiyeline sahip bölge olarak Güney Çin Denizi'ni göstermişti. Söz konusu kitap böyle bir savaşın yaşanması durumunda hangi silahların kullanılabileceği hakkında da bilgiler sunuyor. Buna göre savaş alanına otonom yani insansız askeri araçlar hakim olacak. Stavridis ve Ackerman konvansiyonel savaşın yanı sıra böyle bir çatışmada bir ilk yaşanacağı görüşünde. İkiliye göre bu ölçekte bir savaşta iki taraf da düşman sistemlerini saf dışı bırakmak için geniş çaplı hack saldırıları düzenleyecek. Çin'in donanma havacılığı konusunda yaptığı yatırımlardan yeni bir tanesi de yeni uçak gemileri için Shenyang F C otuz bir üstünde geliştirdiği donanma savaş uçağı oldu. Tasarım olarak çift motorlu olması haricinde F otuz beş C ile benzerlik gösteren uçak resmi olmasa da J otuz beş olarak isimlendiriliyor. Uçağın görselleri Çin'in sosyal medya platformu Weibo üstünden paylaşıldı. S U yirmi yedinin Çin menşeli türevi olan J on bir ve onun uçak gemileri için geliştirilen Stobar sürümü J on beş arasındaki ilişkiye benzer şekilde J otuz bir üstünden geliştirilen yeni uçağın J otuz beş olarak isimlendirilmiş olması mümkün.
iki bin yirmi birin başlarında testlerini tamamladığı aktarılan K J altı yüz uçak gemisi konuştu erken ihbar uçağıyla beraber Stobar, kısa kalkış, yakalanmalı iniş mantığına sahip Liaoning ve Shandong uçak gemilerinin aksine katapulta sahip olacak Type sıfır sıfır üç uçak gemilerine konuşlandırılacak J otuz beşin, F otuz beş C'nin F otuz beş A'ya kıyasla olduğu gibi F C otuz bire göre daha geniş kanat alanına, katlanabilir kanatlara ve katapultlu kalkışla yakalama için gerekli kalkış iniş ekipmanına sahip olması beklenebilir. Çin Havacılık Endüstrisi Kurumu'na bağlı olan Shenyang Aircraft Corporation, Nisan iki bin yirmi birde WeChat hesabından yaptığı açıklamada, Çin donanması için yeni nesil savaş uçağı geliştirilmesinin planlandığını açıklamıştı ve uçağın başarılı bir şekilde geliştirilebilmesi için eklemeli imalat, yüzey elektromanyetik kusurları, kontrolü ve otomatik fiber yerleştirme dahil olmak üzere ilgili teknolojilerden istifade edebileceğine değinmişti. Çin, gizli savaş uçağı J otuz birin henüz seri üretim ve askeri envantere girmediğini belirten Guangyu, bu hala geliştirilmekte olduğu anlamına geliyor. Bir veya iki yıl içinde daha birçok yeni ve ileri teknolojiyle inşa edilecek dedi. Guangyu, J otuz birin kapsamlı taktiksel yetenekleri açısından F otuz beşe çok benzer olduğunu ve geciken inşa süreci sayesinde geliştirilerek daha iyi hale getirilebileceğini belirtti. Çin Havacılık Endüstrisi Kurumu ve Shenyang Aircraft şirketi tarafından geliştirilen J otuz bir, ihracata yönelik geliştirilmiş beşinci nesil çift motorlu ve çok amaçlı bir gizli savaş uçağıdır. J otuz bir ilk uçuşunu Güney Çin'in Guangdong eyaletindeki Zhuhai'deki Air Show China iki bin on dörtte gerçekleştirdi. Ancak bundan sonra uçakla ilgili çok az şey duyuldu. Analistler, geliştirilmekte olduğu ve gelecekte Çin'in yeni nesil uçak gemisi için savaş uçağı olarak hizmet edebileceğini söyledi. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.